Herkese merhabalar arkadaşlar. Fenerbahçe Fatih Karagümrük maçındayız. Şimdi başladı. Arkadaşlar videoyu geçmeden önce kanalımıza süper chat, süper sticker ve katıl üyelikleriyle destek veren başta Cihat Ergün ve İsa Karık olmak üzere Ozan Bey, Ozan Toyota'ya buradan ee, çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, Konyalı Muhammed, Ronaldo hayranı, Deniz Reis, Yaman Öner. Tekrardan söylüyorum Cihat Ergün, İsa Karık, Ozan Bey, e, Yaman, arkadaşlar Ronaldo hayranı, Murat Hoca, hepsine çok teşekkür ediyorum tek tek. Konyalı Muhammed'e, Mat Emre'ye, Mat Emre Candır. Arkadaşlar öncelikle bunlara teşekkürümü ettim. Sevgili arkadaşlar, bir hafta boyunca kanala en fazla süper chat, süper sticker ve katıl üyeliği desteği veren herkese ilk üç kişiye kanalımıza ait hediyelerden gönderiyoruz. Canlı yayınlarda öğrenebilirsiniz hediyelerin ne olduğunu. Ve ilk üç kişiye en fazla bir hafta boyunca kanalda aktif olan, canlı yayınlara katılan, videolara yorum yapan, hype atan herkese, like atan ilk üç kişiye yine hediyelerimiz olacak arkadaşlar. Sürpriz. Arkadaşlar ilk yarı şimdi başladı. Videoya geçmeden videoya like atmayı, kanala abone olmayı, yorum atmayı unutmayınız. Bolca yorum atan arkadaşlar. Yorumu sola çekince hype puanı vermeyi unutmayın. Fenerbahçe Fatih Karagümrük maçındayız. İlk yarıda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yüzünü rakip kale etti. Talisca'dan sağ kanada Nene'ye. Dorgeles Nene sokuldu içeriye doğru. Attı çalımları. Nene bir çalım daha. Yerde kaldı, top dışarıda. Hayır diyor. Kaç dakika önce Enzo Roco ve Anderson Talisca arasındaki ikili mücadele.
Valla burada penaltı falan yok. <clears throat> Bakayım. Tekrar gösteriyor. Talisca'nın pozisyonunda da penaltı yok bu arada. Arkadaşlar Nene'nin düşürüldüğü pozisyonda da penaltı yok.
Kornerin kullanılmasını istemedi hemen maçın hakemi.
Yok yani. Çok basit bir şekilde kendini yere atıyor. Neyi inceliyorsunuz abi? Penaltı falan yok.
Şu anda bekliyoruz.
Neyi inceliyorsunuz ya? Bırakın bu işleri. Ya böyle yapıyorlar, bir de gaza getiriyorlar. Abi penaltı falan yok, saçmalama ya.
O bölgede bir izleme tavsiyesi geldi.
VAR'a gidiyor. Alkış. Penaltıyı verecek arkadaşlar.
Monitörün başına gidiyor.
VAR'a gidiyor.
Ali Şansalan pozisyonu izleyecek.
VAR'a gidiyor. Yani gene aynı şeyler. Gene aynı şeyler. Ya gerçekten penaltı yok abi ya. Adam zaten atıyor kendini yere düşüyor. Bence penaltı yok.
İki oyuncu arasında yaşananlar.
Bence penaltı yok dostlar.
Hakem pozisyonu izliyor.
Bence penaltı yok. Ben izledim.
Bir kez daha baktı.
Benim kararım penaltı değil.
Ali Şansalan oyun alanına döndü.
Bence penaltı değil. Verecek ama.
Ve penaltı.
Verir.
Fenerbahçe V A R incelemesinin ardından penaltı kazandı.
Şaka gibi ya.
Bir de sarı kart çıktı Markovitz'e.
Vallahi penaltı kazandı Fenerbahçe. Nene. Yalandan bir penaltı gene. Gene yalandan bir penaltı. Evet. E, yapı devreye girdi. <laughs> Fenerbahçe penaltı kazandı. Hiç penaltıyla alakası yok arkadaşlar.
Ali Şansalan bir izleme tavsiyesi geldi burada.
Katılmıyorum. Bence değil. Defalarca izledim.
Pozisyonun ardından kendisine gitti, izledi ve penaltı noktasını gösterdi.
Bir daha izleyeyim.
Adam zaten düşmüş yere atmış kendini ya. Bence penaltı değil.
Penaltıyı kullanacak Sarı lacivertliler.
Arkadaşlar dakika yirmi üç. <clears throat> Fenerbahçe Talisca ile penaltı kullanıyor.
Anderson Talisca.
Bence penaltı değil. Nene zaten yere düşmüştü. Çok hafif bir müdahale ya var gibi de duruyor ama bence hani düşme riskini gerektirecek müdahale olduğunu düşünmüyorum.
Ivo Grbic
Fenerbahçe penaltı kazandı.
kalesinde dikkatli.
Bence penaltı değil ama atıyor şu an penaltıyı. Atacaktır Talisca.
İşaret geldi.
Fenerbahçe sıfır, Karagümrük sıfır.
Talisca topun arkasında.
Talisca geliyor. Hadi kaçır be. Hadi kaçır be.
Anderson Talisca geliyor, vuruyor ters köşe.
Attı arkadaşlar.
Anderson Talisca penaltıda hata yapmadı.
bir sıfır öne geçti Fenerbahçe.
Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor Fatih Karagümrük karşısında.
Karagümrük'ü oyuncu da oyundan düşürdüler. Ters köşeye yatırmış kaleciyi.
Süper Lig'de attığı üçüncü gol Anderson Talisca'dan.
Güzel penaltı ama ben penaltı olduğunu düşünmüyorum. Yine haksızlık var. Şaşırmıyoruz artık. Şaşırmıyoruz dostlar. Hadi Karagümrük. At bir tane Karagümrük be. At bir tane de şenlenelim şurada ya.
Yine kaleci Thiago Çukur. Fenerbahçe yer alanında taşıyor Thiago Çukur.
Ne tatlı olur biliyor musun atsan?
Malkovic baktı içeriye, ortayı yaptı. Top sekti. Fofana geldi. Fofana vurdu.
Oy!
Kafadan dışarıya.
Çok iyi geldi Karagümrük be.
Ama Fatih Karagümrük'ü gole yaklaştıran son müdahale Fenerbahçeli oyunculardan dedi hakem.
Fofana kaçırdı be. Vallahi çok iyi geldiler ya. Baksana.
Korner işte Fofana.
Sıyırmış. Yemin ediyorum sıyırmış. Direğin dibinden ya. Bu arada Karagümrük de oyuncudan çıkmış ha.
Köşe vuruşunu kullanacak şimdi Fatih Karagümrük.
Fenerbahçe'ye çarpmamış. Köşe vuruşu kullanacak Karagümrük. Bu da haksızlık mesela. Olmaz. Bence köşe vuruşu değil.
Larsson korneri kullanmaya gitti. Talisca bıraktı. Semedo biraz arkasında kaldı, topa mı aldı? Anderson Talisca. Marco Asensio. Kerem Aktürkoğlu kısa paslarla yaklaştı kaleye Fenerbahçe. Kerem Aktürkoğlu çaprazda, Kerem çevirdi. Asensio!
Ya abi Allah kahretmesin ya.
Ön direkte dokundu.
Bomboş adama gol yediniz be kardeşim.
Gol attı Marco Asensio.
Bomboş ya. İki oldu ya. Tek başına gitti. Bu kim?
Fenerbahçe'yi iki farklı üstünlüğe taşıyor Marco Asensio.
Ya vallahi billahi şaka gibi ya. Yemin ediyorum şaka gibi ya.
Kadıköy'de Fenerbahçe taraftarının önünde ilk golünü İspanyol Yıldız'la.
Ya güzel geldi sol taraftan Kerem'le ama şuna baksana.
İşte Talisca, Asensio böyle bıraktı Kerem'e.
Talisca ile Asensio Kerem'e verdi. Tamam offside yok. Devam.
Kerem Aktürkoğlu girdi ceza sahasına, çevirdi, dokunuyor Asensio.
Kerem bire bire girdi. Bir pas Asensio. Kalecinin bacak arasından çok basit.
Bu dokunuş gol vuruşu oluyor.
Tutan yok orada Asensio'yu. Kim tutuyor lan orada Asensio'yu? Bomboş ya. iki sıfır oldu dostlar. Maç bitti. Geçmiş olsun. Yapacak bir şey yok. Devam edelim. Evet arkadaşlar devam edelim.
Fatih Karagümrük'te oyuncular.
Yapacak bir şey yok. iki sıfır oldu. Buradan dönmez artık. Maç bitti.
Top kaybının ardından çok çabuk gitti Fatih Karagümrük kalesine Fenerbahçe böylece uzandı, ikinci gol şansını vermedi bu pozisyonda.
Fenerbahçe yine tehlikeli geldi dostlar ya. İnanılmaz vurdu. Asensio'ydu galiba. Kornere çıktı. Kerem rolleniyor şu an. Kerem Aktürkoğlu rolleniyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti.
Değerli futbol severler.
İlk yarı sonucu Fenerbahçe iki, Karagümrük sıfır.
Fenerbahçe iki, kısır gol Fatih Karagümrük sıfır, ilk yarının skoru.
Bu arada penaltının penaltı olmadığını düşünüyorum hala. Önemli değil. Penaltıya ihtiyacı yoktu Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe zaten yener Karagümrük'ü. Böyle şeylere ihtiyacı yok. Bunu Galatasaray için de söylüyorum. Gerek yok. Ee, arkadaşlar ilk yarı bitti iki sıfır, zaten maç bitti. Buradan üçe dörde gider maç. üç bir, dört bir. Benim skor tahminim dört birdi maç öncesi. Onu da söylemeyi unutmuş olabilirim. İkinci yarıda görüşürüz arkadaşlar. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bolca yorum atmayı ve hype puan atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İkinci yarıda görüşürüz. Hoşçakalın. Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Fenerbahçe Karagümrük maçının ikinci yarısındayız. Tekrardan söylüyorum, zaten ilk yarı maç bitti. İkinci yarıyı bedavadan izleyeceğiz gibi oluyor.
Ahmet.
Ee, zaten Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorduk. üç dört farkla, ben dört bir falan skor tahminimdi.
Isim paylaştı.
İkinci yarı şimdi başladı arkadaşlar. İkinci yarıya geçmeden önce videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bolca yorum yapmayı unutmayın. Yorumu sola çekip hype puanı mutlaka verin. Hype puanı çok önemli arkadaşlar. İkinci yarıda maçın içinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Sahasına Talisca İkinci pozisyon Oosterwolde.
Oy!
İyi bir vuruş yapamadı.
İnanılmaz çıkardı Karagümrük kalecisi.
Anderson Talisca.
İnanılmaz. Telefona bakıyordum, az kaldı.
Topu gördü vuruşu.
Kerem kesti.
Grbic buna izin vermedi.
Talisca vurdu. Aferin be Karagümrük kalecisine.
Takip eden Oosterwolde.
Nefis çıkardı.
Top dışarıya gitti.
İnanılmaz bir refleks var ya, helal olsun.
Atakan hata yaptı. Kerem Aktürkoğlu girdi araya, Atakan.
Bravo be.
Sonrasında Fofana merkezde buluştu topla. Johnson, Serginho'ya pas. Serginho şut, harika attı.
Of!
Serginho çaprazdan nefis bir gol atıyor.
Oy, bu nasıl bir gol?
Farkı bire indirdi Fatih.
Müthiş vurdu, müthiş Serginho. iki bir oldu. Vallahi çıktı falan zannettim. Bu nasıl gol oğlum? Öf! Serginho'ya bak sen. Ankara güçlü Serginho muydu bu ya?
Tebrikleri kabul ediyor. İşte orta alanda bu mücadele Talisca.
Nereden gelmişti hatırlayamadım.
Atakan kazandı topu Fatih Karagümrük'te. Sonrasında Fofana merkezde. Onun pası.
Offside yok.
Johnson hemen aradan oynadı.
Çağlar bozuyor offside'ı.
Serginho çaprazdan harika bir gol attı.
Nefis vurmuş, nefis. Var ya, inanılmaz vurmuş. Şuna bak. Öf. Zımba gibi var ya, çivi gibi çakmış.
Fark bire indi Kadıköy'de.
Bravolar Serginho.
Vurdu Serginho.
Alkışlıyorum seni. Müthiş gol, iki bir oldu dostlar. Devam edelim.
Savunma arkasında Fofana hareketler.
Hadi Fofana be.
Fofana dokundu top.
Ya nereye atıyor Fofana, beceriksiz herif.
Fofana geldi, çok yaklaştı Fatih Karagümrük.
Tüh sana. Karşı karşıya kaçırdı ya Fofana. Şuna bak.
Nefis bir pas. Fofana böyle hareketlendi.
Abi atsana şunu ya. Niye sürüyorsun bir daha?
Süratini kullandı. Dokundu, topu dışarıya gitti.
Allah'ım ya Rabbim, kafayı yiyeceğim ya. Kaçırdığı gole bakar mısın?
Bu da az önce Anderson Talisca'nın ceza sahasında yerde kaldığı an.
Ya ne yerde kaldın, bırak, buna da mı penaltı vereceksiniz? Her şeye penaltı.
Mustafa En-Nesyri döndü sol kanada.
Çok iyi pas.
Balkovec indirdi kafayla. Ahmet. Ahmet kaleye baktı. Şut, kaleci Tarık.
Dönen top vur.
Thiago Çukur vurdu, dışarıya gitti.
Oy, Thiago Çukur.
Thiago Çukur.
Dönen topu takip etti.
İnanılmaz vurdu arkadaşlar. Thiago Çukur dışarı çıktı.
Şut dışarı gidiyor. Korner. Girer girmez Ahmet Sivri'nin şutu.
Ahmet Sivri vurdu. Tarık çıkardı. Thiago Çukur vurdu.
Kaleci Tarık.
Kaleci yine çıkarmış.
Thiago Çukur yine dokunuyor topa.
Var ya giriyordu baksana.
Kaleci Tarık Çetin.
Tarık çıkarmış yüzde yüz golü. Şuna bak.
Çok çabuk bir reaksiyonla ayağa kalktı Tarık Çetin, oraya izin vermedi.
Ah be Karagümrük be. iki iki oluyordu arkadaşlar. İki tane net daha pozisyonu var.
Korneri kullanıyor Balkovec.
Thiago Çukur'la, Fofana'yla. Korner atıyor Karagümrük.
Orta Atakan'a doğru En-Nesyri savunmasına yardımcı. Ahmet Sivri kontrol. Ahmet şut!
Oy direkten döndü, neler oluyor ya?
Ahmet Sivri'nin şutu direkten geri geldi oyun alanına. Tresordo havalandı top yeniden. Çağlar. İki Fatih Karagümrüklü koştu oraya. Atakan dokundu topa. Atakan oradan çıkma düşüncesinde. Boşta kaldı Semedo. Nelson Semedo. Semedo yerde faul.
Ah be vallahi var ya inanılmaz vurdu Ahmet Sivri, helal olsun, direkten döndü ya.
Ahmet Sivri oyuna girdikten Kerem Aktürkoğlu bıraktı En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri Gırbiç ikinci pozisyon.
Lan ne oluyor?
Direkten döndü.
Lan ne oluyor?
Sonrasında kafa dışarıya.
Lan dışarı atsana Karagümrükler.
İnanılmaz bir pozisyon.
Adam yüzde yüz atıyordu ya. Şansa bak, dışarı atsana öyle topu.
Üçüncü gole çok yaklaştı Fenerbahçe.
Şuna bak ya. En-Nesyri vurdu arkadaşlar.
İşte En-Nesyri kaleci sonrasında Asensio'ya çarptı top.
Kaleci çıkardı. Karagümrük oyuncu dışarı atacağı yerde Fenerbahçeli oyuncuyu atıyordu.
Üst direkten geri geldi.
Şansa bak.
Farklı açılardan pozisyon ekrana geliyor.
Şaka gibi ya. Deli misiniz? Nesiniz oğlum? Gerek yok ya.
Bir ortada ondan ceza sahasına. Atak kafayı gol attı ama bayrak kalktı.
Gol be! iki iki. Ay bayrak mı? Nasıl bayrak?
Kafa vuruşu ağlarla buluştu. Ancak ağlara giden top gol değeri kazanmıyor, offside.
Offside verdi. İncelenecek galiba. Bir dakika, offside mi?
İşte pozisyon.
Bakalım arkadaşlar offside mi?
Çağlar. Ahmet.
Bence değil, bozuyor En-Nesyri.
Onun ortası.
Bence offside değil, En-Nesyri bozuyor.
Atakan'ın kafa vuruşu geriye gitti.
Hadi bakalım. Bu da incelensin.
Yardımcı hakem kaldırdı bayrağını.
Hadi bakalım bu da incelensin.
Karar offside.
İncelensin bu da.
Hakemi.
Arkadaşlar incelen, incelenmeli, incelenecek zaten. Aynı hizadalar En-Nesyri ile.
Şu anda Kadıköy'de bekliyoruz.
Benim gördüğüm o. Oo, arkadaşlar offside yok.
Atakan kafayı vurdu, topu ağlara gönderdi.
En arkadaki oyuncu olsa offside de Atakan offside değil.
Bayrak kalktı.
Gol arkadaşlar, bence gol.
Kadıköy'de bekleyiş devam ediyor.
Vermek zorunda.
Offside.
Bu Allah belanızı versin ya.
Offside. Gol kazandı.
Buna ihtiyacım var Fener'in. Yazıklar olsun size ya. Yazıklar olsun be. Alkışlıyorum sizi, alkışlıyorum. Aldırın ya. Yazıklar olsun. Buna ihtiyacım var Fenerbahçe'nin koskoca. Bence offside yok. Bırakın bu işleri ya.
Atakan'ın tepkisi ekrana. Bunun ardından o bölgeye gitti maçın hakemi.
Ben söyledim ama kesin verecekler kırmızı kart.
Abdullah ikinci sarı kartla kırmızı kart.
Baktınız berabere kalma durumu var Karagümrük'ün. Değil mi? Balkovec'i de attınız. Alkışlıyorum. on kişi kaldı Karagümrük.
yirmi birinci dakikada sarı kart görmüştü.
Bravo. Anca böyle yenersiniz zaten. Anca böyle yenersiniz.
Bu müdahalenin ardından
Tebrik ediyorum.
Tebrik ediyorum.
İkinci sarı kart ve kırmızı kart.
Gerçekten tebrik ediyorum sizi.
Szymanski ve Malcolm
Bakalım hakem gördü galiba. Orta hakem göremedi. Bakalım ayağını arkadan bastı gibi söylüyorlar ama ben göremedim. Öyleyse bu arada kırmızı kart doğru, ikinci sarı kart arkadaşlar.
Szymanski, Semedo,
Bu arada ben kırmızı kart değil diye bağırdım dostlar ama şöyle bir durum var. Eğer pozisyonu göremedim.
Asensio,
Eğer ikinci sarı kart ayağına bastıysa doğru.
Çağlar,
Bayağı bir itiraz edildi.
Kaleci Tarık, Bir kez daha Çağlar.
Bir daha göstermedi çünkü.
Şimdi Fofana, Çağlar dokunuyor topuna. İsmail, İsmail taşıdı. İsmail bastı topa. Yanında Semedo. İsmail ortaya yaptı. Kafa ve gol!
Allah kahretmesin ya.
Yusuf En-Nesyri offside.
üç bir oldu arkadaşlar.
Bu kez de En-Nesyri için kalkıyor bayrak offside.
Aa, offside. Offside mi bakalım bu arada.
Hemen kullandı Fatih Karagümrük'te oyuncular ama bekleyin dedi Ali Şansalan.
Gene bekleyin diyor Ali Şansalan.
Siri'ye baktı.
Offside arkadaşlar.
Bu orta ceza sahasına. Kafa vuruşu Yusuf En-Nesyri'den.
Offside. Ama sekiz numara Berkay Özcan'ın ayağı engelliyor mu ona bakacağız şimdi.
Top ağlara gitti, o da bayrak kalktı.
Kontrol ediliyor şu an. Bunu da bekliyoruz.
İsmail'in ortası.
Ya offside gibi duruyor. Ki offside.
Offside.
Offside doğru karar. Evet arkadaşlar doksan artı dokuzda bitirdi maçı.
Severler. Fenerbahçe bu sihirli ilk yarıyı Fatih Karagümrük karşısında iki bir kazanarak üç puan hanesine yazdırıyor.
Maç iki üç dakika daha uzaması gerekiyordu. Herhalde bir sıkıntı olmasın diye erken bitirdi bence. Daha fazla uzatmadı. Burada düşmanlık yapmıyorum. Gerçekten iki üç dakika daha oynatması gerekiyordu. Neyse çok önemli değil. Fenerbahçe zaten kazanırdı. Böyle şeylere gerek yok. Adamların golünü vermediniz. Adamların golünü vermediniz. Bence offside değil. En-Nesyri'nin pozisyonu offside. E, golü offside. Bu arada penaltı penaltı değil Fenerbahçe'nin. Neyse. Arkadaşlar video bitti. Videoyu like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız çok sevinirim. İstediğiniz kadar yorum atın. Hype puanı da verirseniz yorumu sola çekip çok sevinirim. Arkadaşlar bir sonraki maç Bodo maçı olacak muhtemelen. Galatasaray Bodo Şampiyonlar Ligi. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.